Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yarın tatile gideceğimiz için sizinle birlikte plaj çantası hazırlıyoruz. Bakın çantam bu şekilde arkadaşlar. Biraz küçük. Ama küçüklüğünün kusuruna bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi şeyle başlamak istiyorum, havluyla. Bir adet Niloyalı. <laughs> Arkadaşlar Niloyalı. Aslında biz bunu alacaktık da bulamadık hiçbir yerde. Farklısını alacaktık, bulamadık artık, yani bu vardı, bunu aldık işte arkadaşlar. Bayağı bir uzun bu arada. Benim boyum olsa da bir. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben hemen bunu koyalım.
Bu
Şimdi havlumu dürdüm, koyacağım arkadaşlar. Neyine?
ne?
Ablacığım.
Onu ne yapacağız?
Hı?
Onu da üşü, üşümeyeceğiz değil mi?
Şimdi denize gittiğimiz zaman şu kamerayı bir yere koymak istiyorum.
Üşümeyeceğiz.
Hı.
Bak bu ne?
O bone.
Öyle mi yap? Bunu açıyoruz sonra giyiyoruz. Sonra içine açıyoruz giyiyoruz. İçine.
Tamamdır. Bunu soktuk.
Giy giymeyeceğiz.
Sırada bakın mayomuz var arkadaşlar.
Tane. Arkadaşlar şimdi bir bundan var.
Mayoyu da hemen koyacağız.
Bir bundan kafamı giyeceğim.
Mayoyu göstereceğim arkadaşlar zaten.
Bunu kafamı giyiyorum ama ilk.
Şöyle bir mayo. Dürelim, koyalım.
Bu da benim şeyim da.
Mayoyu da nasıl koyacaksın?
Ama şey var bir tane tane.
Koyuyorum. Koydum. Ablam boneyi versene, çantaya koyacağım.
Tamam gidiyoruz mu?
Daha değil. Yarın.
Hadi ya.
Yarın erkenden sabah gideceğiz. Gözlüğü de var. Gözlüğü de koyacağım. Dur.
Hayır ben böyle giderim.
Bir dakika. Koyamadık.
Ben böyle gelirim bak. Ben böyle gelirim. Giderim.
Seni deli sanarlar. Öyle gezersen.
Ha?
Deli zannederler seni. Çantam bu şekilde oldu. Daha şey gözlüğü de var da. Alabilir miyim?
Alamazsam.
Lütfen. Dur kafanı vuracağım, gel.
Hayır.
Ablam sen onu da göremiyorsun. Metan. Bakın şimdilik şöyle bir çanta. Hemen gözlüğü de alıp geliyorum. Gözlüğümüzü de koyalım. Şimdi şöyle koyayım. Gözlüğümüzü de koyuyorum. Bu arada bir deneyeyim, dur. Evet, bunu da koydum. Ve benim plaj çantam hazır. Bakın.
Bu arada yarın gideceğiz. Sabah erkenden Antalya'ya gideceğiz arkadaşlar. Koydum. Bu şekilde. Onun da vloglarını atarım arkadaşlar size. Ben bu çantamı çok seviyorum. Bay bay.